Takamam yüzüme pençeyi.
Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Tavşanlı Şubesi Kütahya Sorumlusu Şube Gençliği'nin annesi lakaplı Nefise Alpertürk Atalay, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızda bir Cumhuriyet kadını nasıl olunurun güzel bir örneğini verdi. Yurdumuzun düşman işgalinden kurtulup bağımsızlığını ilan ettiği günden bugüne yaşadığımız en teokratik, en totaliter rejimin hakim olduğu, Cumhuriyet değerlerinin yıpratıldığı, doğruları gerçekleri söyleyenlerin hukuk dışı yöntemlerle bir bir içeri alındığı, en ufak muhalif sese dahi tahammülü olunamayan bu dönemde Ben Cumhuriyet Kadınıyım şiirini düzenlenen Cumhuriyet Balosu'nda kendinden emin ve kararlı bir şekilde cesurca okuyan Nefise Alpertürk Atalay takdir topladı. Nefise Alpertürk Atalay okuduğu şiir ve verilen mesajlar bizlere ışık tutup fikirlere ayna oldu. Atalay, erkek egemen toplumumuzda sinmiş, ötelenmiş ve eğitimden mahrum bırakılmış kadınlarımıza yol gösterecek olanlar, atamızın izinden giden, kendini geliştirmek için elinden geleni yapan, toplumun her kademesinde cinsiyetinden önce bir birey olarak var olan Cumhuriyet kadınları olacaktır. Artık vatanımızda kan, gözyaşı, anaların feryatları yerini barışa, kardeşliğe, geleceğe umutla bakan çocukların kahkahalarına bırakmalı. Kadınlarımız istiklal ve istikbalimiz için kendi haklarını bilmeli. Atatürk'ün bıraktığı mirasa sahip çıkmalı. Bu minvalde müreffeh toplum düzenine kavuşmamızın anahtarı laikliğe, bilime, çağdaşlığa ve pek tabii ki Cumhuriyete sahip çıkmakta gizlidir. Ülkemiz için en büyük şiarımız laik, çağdaş, tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'dir dedi.
Cumhuriyet kadınıyım. Takamam yüzüme pençeyi, saramam bedenime kara çarşafa ve ihanet edemem atama. Ben Cumhuriyet kadınıyım. Layık yaşamak varken şeriat diye bağırmam. Erkek, ekmek, özgürlük, eşitlik savaşında erkeğinle omuz omuza vuruşmak varken boynuma zincir, ayağıma pranga vurdurup sinemem bir köşeye. Ben Cumhuriyet kadınıyım. İnkar edemem Nene Hatun'u, Kara Fatma'yı. Bebeği yerine mermiyi saran o yüce kadını. Unutamam Çanakkale'yi, Dumlupınar'ı, Kurtuluş'u. Her karışı şehit kanıyla sallanan vatanımı satamam ne pahasına olursa olsun. Ben Cumhuriyet kadınıyım. Değer görürken, öpülürken ellerim, dünya kadın satılamam pazarlarda köle misali. Dünya kadınlarıyla aynı safta olmak varken, ikinci sınıf sıfatını yakıştıramam kendime.
Kadın erkek eşitliğini vermişken atam elime, yine on adım geriden yürüyemem. Ben Cumhuriyet kadınıyım. Yürümek varken iki de elimde, uğraşamam saltanatla, sarayla, hanla. Değişmem özgürlüğümü parayla, malla. Ak güvercinleri uçurmak varken göklerde, dalgalandırmak varken ay yıldızı gönderde, bakamam karanlık semalara. Ben Cumhuriyet kadınıyım. Seçme seçilme hakkını varken elimde, razı gelemem haksızlıklara. Savunmadan suçsuzluğuma boynumu vurdurmam canice. Ben anayım. Ben kadınım. Susamam son sözümü söylemeyince. Ben Cumhuriyet kadınıyım. Atamın verdiği bunca nimeti elimin tersiyle itemem. Göğsümü açsalar, bağrımı dağlasalar, sürünseler, taşlasalar Halide Edip misali, ölüm bile hoş gelir binlerce şehit gibi. Ben Cumhuriyet kadınıyım.